Kobra pangoline karşı. Kim kazanır? Gelin birlikte görelim. Kobranın ısırığında bulunan güçlü nörotoksin içeren zehri, birkaç dakika içinde avını etkisiz hale getirebilir. Hızlı hareket eder ve ani saldırılar yapabilir. Kaputunu açarak rakibini korkutur. Vücudu pangolinlere göre yumuşak ve hassastır. Sert darbelere karşı dayanıksızdır. Pangolinin sert pullarına karşı diş geçiremez. Pangolinler, güçlü ve keskin pullarla kaplıdır. Bu pullar, yırtıcılara karşı mükemmel bir zırh sağlar. Tehdit altında kendilerini top gibi sararak koruma sağlarlar. Toprağa kazmak ve savunma için kullanabilecek güçlü pençelere sahiptirler. Hızlı hareket edemezler ve ani saldırılara karşı savunmasız kalabilirler. Görme duyuları zayıftır. Bu da çevresel tehditleri fark etmelerini zorlaştırır. Kazanan, pangolin. Pangolinin zırhlı pulları, kobranın zehirli ısırığından korunmasını sağlar. Kendini top gibi sararak zehirli dişlerden kaçınır. Kobra, güçlü pullara nüfuz edemez ve sonunda yorulup geri çekilir. Pangolin ise savunma avantajını kaybetmez. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.